Evet arkadaşlar, vişne diktik. Bakalım tutacak mı? Bunları da diktik. Bunlar tuttu. Buraya ceviz diktim. Cevizler tuttu geçen sene. Buraya malta eriği diktim. Bunlar tuttu. Burada bir cevizi daha var. Bu da tuttu. Burada bir ceviz var. Bu da tuttu. Burada bir ceviz var. Zaten büyük. iki senelik. Bunlar iki senelik. Bunlar da bir senelik. Bunlar da tutmuş. Malta eriği. Bunları da çekirdekten yetiştirdim. Bu da gölgelik olsun diye diktik. Bayağı uzadı gitti. İki senede bu kadar oldu yani. Bunlar da ceviz. Bunlar da ceviz. Bu da armut ağacı. Bu da ceviz. Bu da ceviz. Bunların hepsini çekirdekten yetiştirdik. Size tavsiye ediyorum. Siz de dikin. Bir yerlere bir ağacınız olsun. Bu da erik. Bunu da diktik. Bakalım tutacak mı?